Sabah Spor ekranlarından herkese merhabalar değerli futbol severler. Bugün Adana Demirspor kampındayız, Antalya'dayız. Adana Demirspor'un yıldız futbolcularından Badou Ndiaye ile özel bir röportaj gerçekleştireceğiz. Öncelikle bizi kırmadığı için teşekkür ederiz. Hoş geldin.
First of all, thank you so much for the accepting our request and welcome. Benim için de zevk, teşekkürler.
Teşekkür ederim. Adana Demirspor çok güzel bir sezon geçiriyor. Gerçekten zirvede bir sezon. Liderle kapışan bir rekabet var ortada. Kendisi de bu takımın temel taşlarından birisi. Hazırlık maçında da gayet iyi oynayan bir Ndiaye vardı. Genel olarak kamp dönemiyle ilgili neler söyler?
Şimdiye kadar iyi bir sezon geçirdiğimizi söyleyebilirim. Birkaç maçta kaybetmememiz gereken puanları kaybetmiş olsak da genel olarak iyi bir mücadele sergilediğimizi, iyi puan topladığımızı söyleyebilirim.
Even though we have lost some point and we in but so far it's good.
Hazırlık kampı da gayet iyi geçiyor, sıkı çalışıyoruz.
The preseason is going really well. We are working hard.
Burada maçlar oynuyoruz.
We are playing games and get back
Umarım lig başladığında da ritmimizi yakalamış bir şekilde, hazır bir şekilde başlamış oluruz.
and hopefully we will be ready when the starts again.
Umarım. Şöyle, Adana Demirspor şu an dediğim gibi çok iyi bir sezon geçiriyor. Fakat Adana Demirspor'u tercih etme sebebini merak ediyorum ben Ndiaye'nin. Çünkü birçok büyük kulüpte oynadı. Neden Adana Demirspor'u tercih etti?
Her şey çok hızlı gelişti aslında.
Because of the project they offered me, I know that
Bana sunulan projenin büyük etken olduğunu söyleyebilirim. Adana Demirspor'a gelmemdeki sebep aslında her şeyden biraz biraz var.
the club has a big ambition, and I have a couple of friends that I know before who were playing here before me.
Burada daha önce oynayan oyuncu arkadaşlarımla görüşmem, onun haricinde sportif direktörle görüşmem, benim bana Adana Demirspor olarak sunulan projeler.
So it was a little bit of everything. When I spoke to the sportive director, the connection went so well, and yeah, my skills.
Bunların hepsi tabii ki başlı başına ayrı ayrı etkenlerdi. Ama çok hızlı geliştiğini söyleyebilirim.
Galatasaray'dan Stoke City'ye çok rekor bedelli bir transferi gerçekleşmişti. Stoke City'de neden yolunda gitmedi? Yani neden iyi gitmedi işler?
No, I didn't have any problem with Stoke City.
Aslında sportif açıdan herhangi bir şeyin kötü gittiğini söyleyemem.
I think it was good.
Pek çok fırsat da yakaladım, oynama fırsatı.
At least the sportive part was really good.
Çok güzel mücadelelerle de bulundum.
I have a chance to work there with a manager that today I consider like a father.
Şu anda hala baba olarak, kendime baba olarak gördüğüm, tabir ettiğim hocamla da orada tanıştık.
We are still in touch and we are very good relation.
Hala birbirimizle iletişim halindeyiz.
So I really, really enjoy football there, but it's a lifestyle that I
İngiltere'den yana bana daha çok uyum sağlayamadığım konu yaşam tarzıydı. İngiltere'den bazı diğer kulüplerden de teklif almış olmama rağmen ben Türkiye'ye geri dönmek istedim diyebilirim.
didn't really enjoy. So that's why even though I had other offers from Premier League teams, but I preferred
Yaşam tarzı olarak pek adapte olamadığımı söyleyebilirim.
Yani Galatasaray, Trabzon, Karagümrük, şimdi de Adana Demirspor. Türkiye'den kopamıyor galiba kendisi.
Yeah, everyone knows that how I love Turkey.
Tabii ki herkes biliyor, bütün ailem, akrabalarım da bilir bunu.
It's a beautiful and amazing country.
Türkiye'yi çok seviyorum.
So yeah, I hope I will have more and more success in my almost here, and I will help my team as well, Adana
Mükemmel bir ülke olduğunu söyleyebilirim. Şimdiye kadar zaten hep takımlarıma da iyi şekilde katkı vermeye çalıştım. Şimdiki hedefim de takımıma, takım arkadaşlarıma yardımcı olabilmek.
Kupalar yolunda takıma katkı sağlamak. Umarım önümüzdeki senelerde de hep bunları beraber yaşayacağız.
Galatasaray'da çok güzel sezon geçirdi. Çok güzel performans sergileyip böyle transfer oldu zaten. Burada da Fatih Hoca ile birlikte çalıştı. Fatih Terim'le ilgili neler söyler kendisi? Galatasaray'daki o dönemki ortam nasıldı?
Aslında başarı için pek çok etkenin beraber birleşmesi gerekiyor.
Everything came together, because to have success, everything has to come together.
Biz de Galatasaray'dayken bunu yakaladığımızı söyleyebilirim.
I think we had a great manager, and everyone knows him.
Çok iyi bir hocamız var, Fatih Terim. Aynı zamanda çok büyük yetenekler birleşmişti takım olarak.
We had a great group as well with quality players and good character as well.
Takım içindeki arkadaşlık da üst düzeydeydi ve çok başarılı olmuştuk.
And our fans helps a lot.
Tabii ki belirttiğim gibi pek çok etkenin beraber bir araya gelmesi başarılı olmamızda çok büyük bir etken olmuştu.
So as I said, everything came together. The club was so well organized. That's why we got success.
Peki hem Galatasaray'da hem Adana Demirspor'da en iyi anlaştığı oyuncu kimdi arkadaşı?
Yeah, in Younes has been always something special.
Galatasaray'dayken Younes Belhanda diyebilirim.
He's a really good friend.
Younes benim için çok özel biri, en başından beri çok iyi anlaştığım bir arkadaşım.
I think a lot of a lot of guys misunderstand him, but
Bazıları tarafından yanlış anlaşılabiliyor veya farklı düşünülebiliyor.
he's a really, really good guy. And in here as well, to be honest, I'm really surprised here because
Fakat karakterini, kendisini bildiğim için ve her zaman çok iyi anlaştığımı söyleyebilirim kendisiyle.
it's amazing in Adana Demirspor.
Adana Demirspor'a da gelecek olursak, buraya geldiğimde aslında tabii ki şaşırdığımı söyleyebilirim.
All the players, no ego, all the characters are really good.
Burada hiç kimsenin egosu olmadığını, çok iyi karakterler olduğunu görmek çok hoşuma gitmişti.
So I like to be behind, always behind <laughs> a lot of players.
Herkesle iyi geçindiğimi söyleyebilirim ama kimleri söyleyebilirim?
Of course, Yusuf Sarı, Belhanda as well.
Yusuf Sarı, Onyekuru, Belhanda.
I like to kick him on training.
Bunları antrenmanlarda tekmelemek keyifli oluyor diyebilirim.
I enjoyed it. <laughs> Younes, all of them, Henry.
Özellikle Onyekuru zaten çok hızlı bir oyuncu.
Henry is so fast, so to kick him is one of the best way to stop him.
Onu durdurabilmenin yollarından biri zaten tekmelemek.
<laughs>
Herkesle iyi geçiniyorum.
And Younes as well is, I like to be on challenge against him, because I think he makes me improve, and I think as well I make him improve as well.
Younes ile oynadığım zaman kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Aynı şekilde onun arkasında oynamak, böyle bir yeteneğin arkasında oynamak da benim için çok keyif verici.
Try to be behind these talented players, always behind him
İki türlü, hem kendisinin benimle oynarken daha iyi oynadığını, hem benim de onunlayken daha iyi oynadığımı düşünüyorum.
is something really good for me and for him.
Çok teşekkür ederim. Bana göre Süper Lig'de en iyi orta sahalardan birisi Ndiaye bana göre. Ona göre Türkiye'deki Süper Lig'deki en iyi orta saha kim?
Aslında Süper Lig'in yıldan yıla geliştiğini ve oyuncuların da daha üst seviyelere çıktığını görebiliyorsunuz.
I think the Super League has season after season it improves. First of all, thank you for this kind word.
Her zaman daha kaliteli oyuncular geliyor.
But to be honest, I had enjoyed watching Emre, who is now the coach of Başakşehir.
Ama benim karşısında oynamaktan en fazla keyif aldığım, izlerken de en çok keyif aldığım oyuncu şu anki Başakşehir'in hocası Emre Belözoğlu diyebilirim.
He's not playing anymore, I know, but I
Üst sınıf bir futbolcuydu.
He was in another world,
Adeta başka bir dünyadandı.
top class.
Onu izlemekten ve ona karşı oynamaktan gerçekten çok keyif alıyordum.
It was one of the guy that I love to
Çok farklı özellikleri olan bir oyuncu diyebilirim. Bununla beraber kimi söyleyebilirim?
watch play because I considered that he was a really good player.
Selçuk İnan örneğini verebilirim. Selçuk İnan da çok büyük bir oyuncuydu. Çok yetenekli, sakin ve çok fazla tecrübesi vardı.
If I can again, well, it's a lot of great Selçuk İnan was good as well.
Onun yanında oynamaktan da keyif alıyordum. Bunun haricinde Fernando vardı ve Sosa'yı da söyleyebilirim.
Fernando. Selçuk İnan, very, very calm, lot of experience. I have by
Trabzon'la beraber oynadım. Belirttiğim gibi çok kaliteli, çok fazla oyuncu vardı ama şu an sayabileceklerim bunlar.
his side as well. Sosa was good as well.
Son olarak şunu sormak istiyorum kendisine. Kendisini çok şaşırtan bir futbolcu ismi söyleyebilirim. Mesela Arda Güler'le ilgili çok konuşuluyor Arda Güler. Kendisiyle ilgili neler düşünüyor?
Evet, kendisinin çok iyi bir oyuncu olduğunu şimdiden görebiliyorum.
Yeah, really good player. I have watched him a couple of times.
Fakat şu an ne yapıyorsa yapmaya devam etmeli.
I think he just need to continue right what he's doing right now.
Devam ettiği sürece de kendini geliştireceğini ve çok daha iyi bir oyuncu olacağını söyleyebilirim.
And for sure, if he continue, he will develop and be a better player.
Adana Demirspor bu sezon çok iyi ilerliyor. Özellikle hocasıyla, camiasıyla, başkanıyla bu sezon şampiyon olabileceklerine inanıyorlar.
Yeah, why not?
Tabii ki bu futbol, her şey mümkün ama ayaklarımız yere sağlam basmalı.
Everything is possible in football. But I think we need to keep our foot in the ground.
Şu an şampiyonluğu konuşabilmek için çok erken. Sadece oynayacağımız maçlara odaklanmalıyız ve her maça galibiyet için çıkmalıyız.
Try to continue what we are doing.
Bunu sağladığımız takdirde tabii ki olabilir.
Try to win games, be humble, and following way. I think it's too early to speak about being champion or not.
Şunu söyleyebilirim, geçen seneden daha iyi bir yerde bitireceğimize inanıyorum.
But for sure, we can be better than we were last season.
Fakat belirttiğim gibi konsantre olursak, maç maç düşünürsek bu futbol ve her şey mümkün.
I think it's.
Çok teşekkür ederim bizi kırmadığı için. Ağzına sağlık.
Thank you so much for this interview.
Thank you so much bro.
Teşekkürler.
Thank you, thank you.
Değerli futbol severler, Sabah Spor ekranlarında Badou Ndiaye ile çok özel bir röportaj gerçekleştirdik. Bir sonraki programlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.